Merhaba, ismim Begüm Aksoy. Kuram ve Tekniklerle Belgesel Film Yapımı kursunu birlikte işleyeceğiz. Dersimiz 10 bölümden oluşuyor. Derste belgesel sinema, film dili, bakış açısı, anlatım dili, türler üzerine teorik bilgi sahibi olmanın yanı sıra bir ekip nasıl kurulur, temel ekipmanlar nelerdir, yönetmenin bir filmdeki rolü nedir, tretman, pitching nedir, nasıl yapılır gibi teknik konularda da bilgi sahibi olacaksınız. Aynı zamanda kursun sonunda da bir fikri projelendirebilme açısından da yeterli bilgi ve özgüvene sahip olacağınızı düşünüyorum. Kendimden bahsetmem gerekirse sinema ve dijital medya bölümünden mezunum. Şimdiye kadar çektiğim bir kısa metrajlı filmim, 3 tane de kısa metrajlı belgesel filmim var. Bu filmler çeşitli festivallerde yer aldı ve çeşitli ödüller kazandık. 2022'de de kendi prodüksiyon şirketimizi kurduk. Hem üniversitede hem de kendimi geliştirerek öğrendiklerim, aynı zamanda kendi film çekme deneyimimden öğrendiklerim ile belgesel sinema ile alakalı bu kursun size yararlı olacağını umuyorum. Hadi o zaman artık derslere başlayalım.